Bir ekip Aziz.
Bir takım var Azap.
Nerede? Evet.
Bir ekip sağımızda.
Yanımda.
<laughs>
Abi tamam. Beraber oynarsak, mantıklı oynarsak bu ekibi de alırız.
Bakalım bakalım. Dip dibe oynayın ha bak. Silah bulmadan adamların üstüne gitmeyin.
Şurası çok kötü söyleyeyim sana.
Nurlan geldik bir defa geldik.
Ben de.
Abi şu arkalara
Onlar ayrılacak ayrılacak.
Düşman görüldü.
Yo ayrılmıyorlar.
Aa, tamam.
Abi.
Marked a location.
Şurayı alabiliyorsak alalım.
Düşman görüldü.
Kayıt açıkmış lan.
Ama abi.
Tamam bak adamlar birazcık geç kaldı. Silah bulun bakın bunlara beyler.
Abi çift silah olanlar salsın.
Abi dur onu alma, alma onu.
Ha yok bende.
I got supplies.
Tip silah kimde var?
Abi ben de
Ben de yok.
Desteği desteği silah desteği. Pompalı var burada. Tamam. Çıkar.
Yan hangardalar, gitmeyin onlar gelsin.
Marked a location.
askı yelek yok.
Benim de.
Çok iyisin.
Nerede?
Abi neyi tatabilirler dikkat edin.
Aa adam asılıyor sağdan.
Marked a location.
Şuradalar şuradalar, bırakma sağa.
Marked a location.
Tamam ben bakıyorum.
Bırak.
Abi onun canı bir.
Ya nasıl bayılmıyorsun ya?
Bırakma bırakma.
Abi mermi değiştiriyorum ya.
Hepsi geçti şuradalar.
Marked a location.
Abi bir tane daha geçecek.
Yok sol var sol var sol çekmemiş.
Harda?
Karşımda karşımda var.
Kırmızı.
Düşman görüldü.
Aynen o kulüp. Orayı darlıyorum ben. Darlayacağım orayı.
Şuranın altında.
Marked a location.
Burada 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 burada.
Tamam.
Adam adam. Çek onu çek onu.
Çektim çektim.
Ya siktir git
Buraya
Sen tut sen tut.
ya.
oyna oyna oyna. Tosbik oyna buraya.
Tosbik git tut, ben tutuyorum burayı.
Tosbik oyna. Tamam tut tut tut.
Şuranın içindeler.
Marked a location.
Aziz ben uzaktayım. Aziz bu şuraya asılayım mı ben şuraya?
Marked a location.
Oraya baksana.
Geri çıkalım mı hep beraber, ne diyorsunuz?
Gel gel buraya gelin buraya buraya buraya.
Bir geri çıkalım bence.
Marked a location.
Aynen abi bak.
Gel gel buraya gelin bak buraya.
Kötü.
Biraz şey düşün abi ya.
Aha.
Oy.
Ay. Abi geri gelin.
Help!
Geçin.
Ya.
Çok kötü oldu bu.
Abi ses yok mu?
Özcan'ı bırak. Atıyorum dur.
Dedim ya Aziz ya buraya Aziz Talya burada at.
Marked a location.
At Aziz Talya'yı.
Tospik.
Özcan sürün bize.
Gel gel.
Geçemem. Geçemem. Riske atmış oluruz.
Aziz Talya'nı at Aziz.
Tahliye.
Bir dakika abi.
Bas at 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 yapacak bir şey yok at.
Geldim bir dakika çekmezse.
Bizi bırakmazlar.
Gürkan'a smoke atın.
Sen geri çık. Sen geri çık. Aa, soluna gir.
Çok iyisiniz.
Güzel.
Adamsın lan sen. Ben geldim geldim Talya'yı.
Al Gürkan al Gürkan al Gürkan al.
Kullan kullan.
Al beni al beni.
Gel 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 gel.
Abi Talya'yı aç beni.
Bence acelesi yok.
Tahliye at. Tahliye at. Aziz koymazlar çekimi.
Ya bence acelesi yok. Gelin gidiyoruz işte.
Abi nakları var. Geri çıkalım.
Gel Gürkan'ım gel.
Acil tahliyeyi zor durumda kaldığımızda
Bir dakika.
Ay yani gelin.
kullanırız.
O kadar da değil ya, bir baygın verdik diye.
Ya can yok Aziz bir tane basacak bir şey yok bende.
Gel gel al. Al bunları bas, fulle canını. İkisini de bas, canın fırlansın.
Ya onlar basmışım da. Enerji basmışım.
E niye istiyorsun abi?
Al abi ben
Özcan!
Sargı vardı.
biliyorum işte ya. Bak sizin gibi Tospik'in
Bizim yolumuzdan niye gelmiyorsun?
Oynuyorlar mı?
arkasındaydım abi.
Özcan alsana, oynasınlar, daha iyi oynasınlar, alırız.
Gel gel gel.
Sen tut Özcan'ı.
Oynadıkları bizim için daha iyi. Abi sende DBS var.
Oynuyorlar mı?
Sen şey yapar.
Oynasınlar, sorun yok. Sen tut Özcan'ı tut.
Kim var mı Tospik?
Hiç yok.
Bende var bir tane.
Ah hiçbir şey yok.
Geliyorlar.
Gelsinler.
Nereden geliyorlar?
Doğduklarına pişman ederim onları. Sorun yok. Gel Gürkan al bu kitin, zaten son bir kitim var.
Aziz vallahi ben dediğimi yap Aziz. Aziz Talyan'ı aç
Al.
Abi bak kaçarız.
basalım oraya. Oradan rahat oyunumuzu.
Gerek yok.
Aa çıkıyorlar. Bacıyla sıkıp geliyor.
Kaçarız.
Biz bak sağ sol yapacaklar, üstümüze geliyorlar.
Abi bence de acil tahliye aç. Uçmamızın zamanı.
Gel gel şuraya gel ya.
Marked a location.
Söz dinlemiyorsunuz ki oradan sıkıyor.
Gelin buraya. Buraya gelin. Buraya gel.
Gel Özcan.
Nurlan gel.
Bizi bırakmazlar. Tepeye çıkacak şimdi, şimdi yiyecekler bizi.
Marked a location.
Tamam.
Abi buggy'e bindilerse harp patlayan sıkıntıya gireriz.
Ya vallahi billahi ya. Binmiş binmiş bacıya bindi geldi.
Marked a location.
Geliyor buraya. Sağ sola bak, sağ sola.
Gel Aziz abi gel.
Gel gel gel, bekle bekle.
Uçar.
Zaman zaman olduğunda yaklaşır.
Bir tane Tospim orada kal, orada kal.
Zaman olduğunda yaklaşır.
Gözlemle etrafa.
Abi yere yatın herkes.
Abi buradalar.
Ayak
O sis var mı sis?
Burada burada.
sesi, ayak sesi, ayak sesi. Tospim gel, Tospim gel.
Sağ sol atlıyor.
Uçmamız lazım. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel gel 5 saniye gel.
Gel 5 saniye 5 ekle ekle.
Uç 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 uç.
Uç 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 uç. Uçtuk.
Çok iyi ya.
İyi kaçtık abi.
Evet dediğimiz yere mi gidiyoruz?
Evet evet.
Biraz öne gidelim. Biraz oraya gidelim mi az buraya?
Nereye?
Ya karşıya mı gidelim yoksa?
Abi gidelim ufaktan loot yapalım.
Nereye?
Nereye gidelim Tospik söyle.
Hemen.
Çakılın beyler.
Sakın sakın.
İşaretli yere gelin. Şu tepeye gelin ha.
Abi çünkü
Aşağı gelmeyin. Şuraya gelin.
Watch out!
Bacı.
Ben.
buggy.
Nerede?
Bacı geldi.
Sana mı?
Bize buggy.
Karşında. Bacı nerede bura?
Pusun pusun. Sizin burada olduğunuzu bilmesinler. Pusun.
2 4 4 geldiler, 4'ler geldiler.
Abi pusun.
Abi, Aziz abi dikkatli ol.
Pusun, ölümüne pusun.
Şey yapıyorsun Aziz abi, bu bak yapıyorsun.
Tamam tamam tamam, farkına vardım.
Bak yapma, bak yapma.
Pusun. Bizi bilmiyorlar. Beyler sıkıyorum.
Seçtin.
Çok iyisin.
Pusun. Tospik, Özcan. 4 numara kim? Özcan gel benimle.
Ben.
Çektiniz mi Okil abi?
Evet evet çektim.
Çok iyisiniz.
Şurada.
Gel Özcan.
Bilmiyorum abi.
Nurlan harda?
Bacı karşında karşında
Şurada.
Önümüzde Özcan'ım.
Düşman görüldü.
bekle bekle.
Özcan'ım gel bebeğim.
Bizi oynuyorlar.
Bekle.
Çok iyisin abi. Okil'i
Patladı o.
Kil nerede?
çekmemiz lazım.
Kil nerede?
Araç
Şurada
Arabanın orada.
arkası.
Düşman görüldü.
şurada şurada.
Okay.
Arazi sisteme koyma, arazi sisteme koyma evdeler.
Tamam. Arabanın arkasında mı?
Evet.
Tamam. Tamam bunlar 4C'nin devamı, son bir kalmış. Bak şimdi alan kapanana kadar alan dışıyız.
Çok çabuk patlıyorlar.
Tahliyemiz var. Hiç sorunumuz yok.
Abi full de bak alan geliyor hadi.
Abi yanlış yere mi kuruyorsun?
Yok bebeğim yok. Nereye koyacağım?
Ama boş ver, her yere koyuluyor ya.
SS mi koyma?
Ben onu bilmiyordum.
Alan dışı.
Ben var ya biz orada vallahi
Alan dışı öleceğiz.
Beyler benim işaret attığım yere tepenin en arkasını alıyoruz.
sıkmasaydık bizi bırakacaktılar.
En azından sırtımız güvende olur.
Az abi o alan dışı kaldı bence. Şuraya alalım.
Tamam bekleyelim o zaman, alan daralana kadar nereye verirse ortaya çakılalım. Ne diyorsunuz?
Bu arada çok vurmaya başlayacak ha.
Yo yo sen bunu iptal yapamazsın.
Yok yok. Alan zaten biz uçana kadar daralır. Baksanıza kapanıyor şu an.
Ekle, ekle. Aynen işaretimizi kaldıralım.
Beyler alanın ortasına çakılıyoruz. Nereye verirse oraya.
Alana düştü ya baksana alan. Aa, bitiyor saçıyorlar. Bu alan kapansa öleceğiz biz, farkında mısın?
10.
8, hayır abi.
Uçurur ya, bu direkt uçuruyor bizi, hiç sorun değil.
Ölmeyiz.
3.
Beyler alanı verdi şuraya.
4, 3, 2, 1, 0.
Şuraya.
Alanın vuruşuna baksana.
Ayrılın hemen. Ayrıl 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 ayrıl.
Oh.
Hemen ayrılın.
Nereye?
Ayrıl ayrıl. Info belli zaten mavi yerde.
Nereye nereye? Nereye?
Adamlar var, adamlar var.
Sol, aa, sol sol info info azın
Adam var.
Marked a location.
info. Aa, adamlar var.
Adam var. Tamam alan dışına çakılıyorum.
Atlayacağım yerde adam var.
Çok iyisiniz.
Tospik'te adam var, haberiniz olsun.
Nerede nerede?
Tospik'in kabağında.
Bomba geldi.
Oynama. Uzaklaşın, bombaları bitsin öyle oynayın.
Yani.
Tospik.
Efendim abi.
Oynama abim dur.
Yo yo oynamıyorum abi şu an. Sadece burada kaldım. Bir tane bomba deneyeceğim. Belki tutar.
Gürkan'ım oynama. Nerede oldu?
Önümde.
Aziz. Nerede nerede?
Durun içinde dur.
Yanı bir.
Alayım mı?
Atla Aziz oraya bir tane yakına.
Gördüm adamı.
Düşer o. Ne dedim?
Çok iyisiniz.
Çok iyisin.
Oyna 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 oyna.
Bitti bitti bitti.
Çok iyisiniz.
Tamam güzel.
Abi şuraya bakın.
Düşman görüldü.
Oraya mı?
Hadi.
Bize geliyor, bize geliyor. Şu evlerde kaldı.
Arkaya dikkat.
Tara tara.
Düşman görüldü.
Evlerde kaldı.
Evler alan dışı, sadece bir köşede var. Kalın burada. Dışarı çıktı.
Adam araba soldan çıktı, soldan araba çıktı.
Kili çekin.
Solunuza bakın.
Marked a location.
Durdu araba.
Kili çekeceğim çekeceğim. O da baygın, çok iyisiniz.
Abi solumuzdaki araba durdu.
Gürkan'ım orası temiz, tamam. Şurada şurada tepenin ucunda.
Marked a location.
Abi soldakiler de var. Dikkat edin.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Tamam bombayla alıyorum.
Support koy.
Sakin ol.
Support koydum, support koydum.
O nasıl düşmez ya? Arka var arka var.
Arka nerede?
Kalın burada. Smoke'un içinde adam var.
Marked a location.
Ne dedin oraya?
Abi şurada solda smoke var.
Düşman görüldü.
Solda var, solda var, solda var.
Onu alan dışı abi göstermiyorum.
Kalın burada.
Bayılmayın sakın.
Etrafınıza bakın, kalın burada. 30 saniye sonra gelecekler.
Bomba yok mu?
Bomba var. 3 tane var bende.
Beyler.
Arkaya da bak arkaya.
Marked a location.
Çok iyisiniz. Abi şuraya bakın.
Burada son bir kaldı.
Marked a location.
Düşman görüldü.
Aşağıya göstermeyin, gitmiş gibi yapın.
Hemen bir arkaya kaldı. Nerede?
Aziz abi buradalar.
Marked a location.
Aziz abi.
Tamam geldim.
Abiler yaklaşıyor. Yaklaştılar arabayla.
Siz bakın oraya.
Their vehicle is smoking.
Helal.
Ada. Şimdi karşımız kaldı.
Help!
Burası.
Düşman görüldü.
Güzel.
Gel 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 gel.
Geldim geldim. Tut abi.
Bana bakın, support koyun. Bekle, bombadayım bombadayım. Sorun yok.
Okey.
Pink babası tamam. Ah be. Aziz abi dal. Ben de geldim.
Hayır hayır. Helal.
Nasıl bu kadar.
Adamsınız ya. Yerim yerim sizi.
Adam, adamlar.
Elinize sağlık abi. Adamsınız abi.
Ellerinize sağlık abi.
Yerim sizi ben yerim.